Merhaba arkadaşlar. Annemle evcilik oynuyoruz. Benim yeni bir setim vardı.
Bugün komşumuz kahve içmeye gelmiş. Güzel bebeğimiz Cansu. Bebeğimizi gördün mü bak?
Size bir tane şarkı çalayım mı?
Elleri alkış. Hadi bakalım Özlem bize flüt çalıyor. Hangi şarkıyı söylemek istersin Özlem?
Köpek balığı.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Köpek balığı. Anne dur. Hadi başlayalım.
İzmir'in dağlarında başladık.
Şu benim de. Al. Bu senin. O seninki. Anne al.
Önce komşuma ben bir telefon açayım.
Anne açtım.
Komşum.
Açtım aç.
Ha, geldin mi? Komşum sana kahve içmeye geldim.
Tamam gel.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım komşum. Öpüyorum seni. Nasılsın?
İyiyim.
<laughs> Bomba gibi gözüküyorsun. <laughs>
<laughs> İyiyim.
Biz de Cansu kızla epey bir hastalandık. Hastalandık, hastalandık, evde sıkıldık, oturduk, kaldık. Seni de çok özledik. Bir kahveni içelim dedik. Neler yapmışsın, ne kadar çok hazırlanmışsın böyle, aşk olsun. Bir kahve içimi gelecektim ben. Ne gerek vardı bu pastalara, böreklere, çöreklere?
Hayır, onlar kek. Onlar yemek yemek.
Evet, çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Ne yaptın komşum, görüşmeyeli nasılsın?
Birkaç tane çikolata alacağım kabıma.
Oyna kızım, oyna. Özlem teyzen izin veriyor. Hepsiyle oynayabilirsin.
Öyle.
Ay. Cansu kızım, çok sevimli, çok.
Öyle. Öyle.
Hı. Cupcake yapmışsın.
Ay şu onlar cupcake değil. Bu ikisi de benim.
Evet, ikisi de senin. Aa, Cansu düşersin oradan. Pencereden bak bize annem.
Burada pencere şurada. Şurada. Şuraya bak, şuraya.
Tencerede hangi yemek var komşum?
Yemek yok, çikolata var.
Bu tencerede bunda.
Çikolata?
Ama o siyah kapta çikolatalar gözüküyor, çok güzel. Alayım bebe.
Hayır, iki kapta da çikolata. İki pencerede de çikolata var. İki şeyde. Ben koydum şunlara çikolata. Şu pencereden koydum.
C. Tamam, çok güzel. Hadi bakalım. Bir kahvemden içeyim.
Ay çok. Ya.
Ah, nefis olmuş, nefis. Tam sevdiğim gibi. Şekerli şekerli. Biraz da Çikolata yiyelim.
Hayır, çikolatayı onun içinden almayacaksın. Bir tane küçük alacaksın. Onu da koyacaksın bir şeye işte. Ben şu ikisini sizin için koydum.
Tamam.
Birini şu, birini sen.
Evet. Tamam. Ay çok güzel. Böh Cansu. Gel sana da çikolata vereyim gel.
Gel.
<laughs>
Ya hayır, onlar çikolata, bu da pasta. Pasta koyayım dur.
Bu da senin kızın mı komşum? Kim bu? Sizin oyuncak mı?
Dada. Dada.
Dayday mı? Cansu Dayday oyuncakla oynar mısın?
Dada. Dada.
Dayday evet.
Hayır, bu oyuncak değil.
Ne peki?
Baba.
Baba mı? Cansu! Yatağı niye kemiriyorsun aşkım?
Çok komik değil mi Cansu?
Evet ya. <laughs> Çok komik. Çok çok çok. Bak perdeden pencereden bakıyor bana hep ya. Ay ay ne yaptın? Ay ne yaptın komşunun kızı? Ay ay kahveleri döktü. Aman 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 aman. Komşunun kızı. Yaktın beni, yaktın. Annem komşunun kızı üstüme kahve döktü annem. Dişlerin acır bebeğim, oraya yapma.
Yapma. Cemile.
Cansu gel, çikolatamız da dökülmüş. Gel gel sana çikolata vereyim gel.
Kahvem bitti. Atıyorum. Dur, şuraya koyacaktım. Tabii ki.
Makine mi orası komşum?
Dur. Şey.
Yeni mi aldınız? Çok güzelmiş. Aa.
Makine. Yemeği de makineye koydum. Yemeği de makinenin şeyine koydum.
Oh, komşum bize karpuz almış, muz almış. Cansu. Gel annem sana da muz yedireyim. Gel anneciğim otur. Al aşkım. Hadi muz ye. Heh.
Dur, şöyle olacak.
Nam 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 nam.
Çamaşır şeysi.
Oh. Hadi biraz da kekten ye.
Baba. Baba.
Yok annem baban gelmedi. Nasıl bildin babanın geldiğini? Nasıl bildin?
Baba.
Ay ben de karpuz yiyeyim bari. Şöyle kaşıkla alayım içinden getir. Cansu. Çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Aman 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 aman. Aman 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 aman.
Komşum yemek bitti mi?
Bitti bitti, ellerine sağlık. Çok teşekkürler.
Alayım. Anne.
<laughs> Sen buradan al, buradan al. Teyzesi Cansu yiyormuştu daha. Cansu'ya bir tane verir misin? Al kızım, muzumuz var, ye.
Bir tane de karpuz var.
Karpuz da var.
Ağzına aldı diye kardeşim de. Yaladı. Bana ver. Bana ver. Meme, meme.
Özlem teyze karpuzu ver de yesin kızım.
Dur. Meme. Vereceğim.
Al annem, al, iç iç.